Arkadaşlar merhaba. Ee, yeni makinamızı tanıtacağım size. Şu an test aşamasındayız. Ee, bu lazeri açıp kapatıyor. Start düğmesi, A C stopu. Bu haznenin hızını ayarlıyor. Burada adet sayısı. İstediğiniz adeti buradan girebilirsiniz. Bu makaronluğu çalıştırıyor manuel. Filtreliği çalıştırıyor manuel. Burada lazeri var arkadaşlar. Sensörleri gördünüz. Omron sensör. Filtremiz de isimsiz arkadaşlar. Tütün Maxon. Motorları da çekeyim arkadaşlar size. Orijinal Kormas motorlar. Devasal motorlar var. Bakın arkadaşlar. Makinamızı özenle yaptık. Kart, Ataç'ın kartı. Özkan abimizin emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz ona. Bize özel sürücü ve kart yaptı. Ataş'a buradan çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Arkadaşlar filtreli motoru da Kormas, orijinal büyük motor. Yani yirmi dört saat çalışsın arkadaşlar. Motorlar ısınmaz. Sıkışma olmaz. Gördünüz filtreliğimizi, işçiliğimizi. Burada da bir plastik parça var arkadaşlar. Sigara gelip burada avuçlayıp alabilirsiniz. O parçayı da takacağız. Şimdi teste başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir tane filtrenin şeyini gösterin. Ucunu, uçlarını da yoğurtsun arkadaşlar. Bir tanesinin dibini kırın. Bir tanesini de dipten kırın. Saçaklı maçaklı ne gelirse. Arkadaşlar saatte on üç on dört karton rahatlıkla sarabilirsiniz. İsterseniz hızını arttırabilirsiniz. Bakın filtre girmedi. Girmedi içinde. Lazer görmediği zaman otomatik duruyor arkadaşlar. Fabrika arkadaşlar, gördüğünüz gibi saatte on üç on dört karton rahat rahat sarabilirsiniz. İsterseniz yavaşlatabilirsiniz, isterseniz hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. O size kalmış tamamen. Bakın arkadaşlar, tütünden mahzun çevir tütünü. Bakın arkadaşlar, lazer görmediği zaman direkt Evet arkadaşlar, durdu. Bakın adet sayısı yüz doksan dört tane arkadaşlar. Makinamız sarmıştır. Bu gördüğünüz makinenin ben Bursa bayisiyim arkadaşlar. Melih Bey'in. Daha önce kullanan arkadaşlar bilir. Burada motorlar vardı. Biz bunları aldık. Aşağı monte ettik. Daha büyük motorlarla. Aynı makineyi Melih Bey de yapacak. Biz de yapacağız arkadaşlar. Alan arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun.